İnek gibi, koyun gibi çocuk doğurcuya vermediler mi seni bana? Ha? Yarın babanın ailesinin başına da geçeceğim. İşte o zaman kapının önüne koyacağım seni. Bey'le konuştum. Gözüm aydın Çok şükür. Hala. Yani biraz zor olacak ama... ...Balkan uyandığında... ...bir yengem ve çocukları evden uzaklaştırmam gerekebilir. Böyle bir şey asla olmayacak. Yıldız gitsin. Kuzey'in evi burası. O ne demek? Ne ne demek? Anne oğlu ayırmak olmaz. Üstelik Kuzey böyle bir şey asla izin vermez. Cesedimi çiğnersiniz. Kuzey'le ilgili değil mi sakladığın sır? Yıldızlı aranda ne varsa belli ki büyük bir mesele. Hala bak ortaya çıktığında hazırlıksız yakalanmayalım. Yardım edeyim sana. Çok geç olmadan ha? ...görmek istiyorum. Emin misin? Kartal'ın haberi var mı? Öldüğün gün hayatımın en mutlu günü olmuştu. Eğer bir daha çocuklarımı dokunacak... ...bizim ben izin vermeyeceğim. Yıldız ne yapıyorsun? Bırak onu. Bırak sana. Ya sen de öldürmek istedin, yapamadın değil mi? Saçmalık Kartal! Kork, hayır! Hayır Kartal! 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 Olmaz! Olmaz! Olmaz bak bana ihtiyaç kalmaz. Benim buradan hata var. Baban kardeşimi iyileştirecek ne olursa o yan korkarsın. Kardeşimle kalkacak ne olursun. çocuklarım ne olsun? Ben öyleyim. Hayır ne olursun? Ne olacak gibi bile gideceksin değil mi? Gece gel. Gel. Hayır. Kalka. Gel gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Abi. Yaman, yengemi yukarı çıkar. Hasan, kuzeyi kontrol et. Abi. Hemşire. Hemşire? Evet, Azize. Azize burada. misin. Yukarı çık, hava al. Ben buradayım. Azize neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu? Okan. Okan uyanıyor. Yakında konuşacak. Bilmiyorum Barbaros'a mı çalışıyorsun? Her kime çalışıyorsan ne yap et? Kardeşimi gör. iyi olduğundan emin ol. Yoksa ben boşu boşuna olmuş olacağım. Bir saattir görüntüler arıyorum seni. Telefonunu açarsan nerede olduğumu görürsün. kapısına dayandım bugün. Zorla girdim Yiğit'in yanına. Bak, kimi getirdim bile. Azize. Neşe! İyi değil mi? İyileşecek. Ben çok iyi gördüm. Ger gerçekten. Gerçekten mi? Tedavi doğru mu? Doğru, merak etme. Barbaros'a dair belgeler var elimde. Onları kullandım. Yiğit iyileşecek, yoksa seni bitiririm dedim. Okan komiser tam bir kahraman. Gerçekten mi? Yani böyle bir olasılık var mı? Beni mi kandırıyorsunuz? İyileşecek. Çok acayip bir tedavi uygulamışlar. Yani yakında gözünü açarsa şaşırmam. <laughs> Çok şükür. Şey. <laughs> Bak. Bak burada ne var? Sende miydi? Bendeydi. Ödünç aldım Yiğit'ten. Şimdi tekrar veriyorum. Veriyorum ki seni yanında hissetsin. Uyandığında kendi verir belki sana. Çok şükür. Gül bir baksana Gül'üm. Okan biri geliyor kapatmam lazım. Teşekkür ederim. Yani biz girdiğimizde durum buydu. Tamam gidebilirsin. Yeğenimi öldürmeye çalıştın ha? Ne yapayım ben şimdi sana? Şu an tek üzüntü, becerememiş olmak. Haysiyetsiz. Hani bizdik canavar ha? Hani bizdik? Kısa dede gel. Beni buradan yollaman için taş gibi sebep verdim eline. Şovu bırak. Esas neye üzülüyorum biliyor musun? Oğlunun ve kızının üzülecek olmasına. Ne yaptın sen Yıldız? Annesiz büyümeleri bile öyle bir canavarla büyümelerinden iyidir çünkü. Bittin sen. Ha? <laughs> bitti. Korkmuyorum hiçbirinizden. Yeter. Cinnet geçirmişsin. Kendinde değil. Ge Geçirdiniz. Çağatay bizi buradan gönderecekti. Sen izin vermedin. Sana bir şey söyleyeyim mi? En iyisi sen beni öldür. Yoksa başka türlü oğlumla beni ayıramazsın. Kuzey senin oğlun değil. O her hücresiyle benim oğlum. Onu benden ayıramazsın. Emanet o sana başından beri böyle konuştuk. Söylemeyecektik. Böyle konuştuk. Yemin ettik. Sana başından beri Balkan'ı terk etmen için bir sürü şans verdim. İlk gün boşan git dedim. Yerinizi sadece ben bilecektim. Ama sen ne yaptın? Babanı dinledin. Ne değişti diyeceklerdi? Sormayacaklar mıydı bunu? İskender başımda zaten nasıl bir seferde hamile kaldın dedi. Korktum. Hayatın kurtulur Tuna. Öğrenirlerse seni öldürürler Tuna. Söz veriyorum ona öz evladım gibi bakacağım Tuna. Onu bana ver hapishaneye bir daha gitmeyeyim Tuna. Hep yanında olacak Tuna, hep yanında olacak Tuna. Tutmadın mı sözümü? Tuna Balkan'ın yanında güvende değil. Biliyorsun bunu. O zaman söyleyeceksin. Eğer buradan gideceksen her şeyi söyleyeceksin. İkimiz de affetmez. Tuna yüzüne bakmaz. En azından şimdi yanında. <laughs> evet yanımda. Her gün görüyorum onu ve bana her gün hala diyor, hala. Kendi evladını sana bir kere bile annen dememesi ne demek biliyor musun sen? Kuzey benim öz be öz oğlum ve bunu ne sen değiştirebilirsin ne de bir başkası. Sen Kuzey'in annesisin. Sen hapishaneye gitme diye. Sen de gayrimeşru çocuğun ortaya çıkmasın diye. Kuzey'i ona verdin. Bana bak. Bu laf buradan dışarı çıksın. Seni gebertirim. Hiçbir şey yapamaz. Babamın kulağına giderse... ...varisim diye deli oluyor. Onun öz torunu olmadığını bilirse mahveder bizi. Kartal da bir şey bilmeyecek. Kim kuzeyin babası? Sana ne? Bu benden başka kimseyi ilgilendirmez. Ayrıca konu bu da değil. Ne istiyorsun? Bu yaptığınız kuzeye haksızlık Başlatmaksızından şimdi. Susmak için ne istiyorsun onu söyle. Gerek yok. Susacak azize. Ailen erkekleri gibi davranıyorsunuz. Bir şeye gerek yok. Siz isteseniz de söylemem zaten. Bu kuzey için doğru değil. Ama sizin yerinizde olsa Kartal'a söylerdim. Kartal da senin gibi düşünür, kuzeye söyler. O da bizi hayatı boyunca affetmez. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.